Oynandı. İlk yarı, ikinci yarı ayrı ayrı maç gibi. Mersin takımını kutluyoruz. Ee, kendi adıma da bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Bütün sezon boyuncaki olumsuzluklara rağmen ve son dakikaya kadar ki böyle bir atmosferi, böyle bir maçı e, bizi taraftarsız bu hale geldi iş. Mazeret olarak söylemiyorum. Sadece bir serzeniş olarak söylüyorum. En azından e, Mersin taraftarı yüz yüze bakarak analarımıza, karılarımıza küfür ettiler. Daha rahat olmuş oldu. E, televizyondan edeceklerine. Söyleyecek bir şey yok. Mersin futbolcularını tebrik ediyorum. Onlar da bizim gibi istiyorlardı. Onlara nasip oldu. Ee, tekrardan arkadaşlarıma hepsinin ayağına sağlık.
Maç seyircisiz oynanacağı için bayan taraftarlar alındı stada. Yalnız bayan taraftarlar sizden fazla küfür yedi. Çünkü onları e, Mersin İdmanyurdu taraftarların içerisindeki kişilerden bilet aldırmaya yönlendirdiler. Ve e, orada görmüş olduğunuz taraftarların çoğu gitti.
Evet.
Bu size bir moral motivasyon olarak bir eksiklik yarattı mı?
Sonuçta seyircimiz bizim arkamızda ayrı bir güç. Yani geçen hafta, geçen Ankara maçında da e, orada e, seyircimiz gerekti. Burada da böyle bir durum oldu. Ama hepimizin şimdi burada en az on on beş ailemiz var. Herkes geldi tribüne. E, yani bunun vermiş olduğu bir şey var. Bir de seyircimizi hadi girmiş dendi. Öyle böyle alır seyirci. Büyük maçlarda da aynı şekilde oluyor. Burada bir Fener Galatasaray maçında Galatasaraylı'nın veya Fenerbahçe taraftarının hanımlarını buraya soksan diğer takımın normal taraftarını sok, sokturma diye böyle bir şansı yok kimsenin. Yap, yapılmaz. Ama biz olunca nedense böyle bir şey oldu. Diyecek başka bir şeyim yok yani.